Я леди Bunny, что ты мне скажешь? На-на-на-на.
Evet.
Dün akşam çok keyifliydi.
Oraya aldığı şey gerçekten çok iyiydi.
Şimdi biz dışarıda
Ben çok beğenmedim. Ne diyeyim? Bence oraya gitmeyelim ama olmaz.
Dışarıdayız? Hep beraber izlememiz lazım bir dahaki.
Benim dediğim yere gidelim. Sizce de öyle Evet.
Eğlenceliydi gerçekten. İyi eğlendik.
Oraya gidelim.
Evet, kesinlikle.
Güzel olacak. Dediğin yere Bence de öyle.
Niye burada Ne yapacağız?
Ay, sen ne diyorsun? Aldığı şey gerçekten çok iyiydi.
Sizce niye dışarıdayız?
Ben çok beğenmedim. Ne diyeyim ki?
Çocuklar lütfen sessiz olun.
Tamam öğretmenim, dinliyoruz sizi.
Arkadaşlar size bir haberim var.
Eddie öğretmeniniz tatile gidiyor. Bundan sonra artık yeni öğretmeniniz benim.
Ne, yeni öğretmenimiz siz misiniz?
Artık yeni öğretmeniniz ben olacağım. Bana Louis diyebilirsiniz. Anladınız mı? Canlarım, duyamıyorum. Ses verin. Hadi bakalım. Duyamıyorum.
Evet, anladık. Yeni öğretmenimiz sizsiniz. Adınız Louis. Evet, biz de dediklerinizi duyduk.
Aferin size. Katı bir disiplin uygulayacağım. Bu herkes için geçerli. Tamam mı? Hepiniz için.
Çocuklar okulda yaramazlık olmayacağını artık anlamışsınızdır.
Yanlış mı anlıyorum yoksa okulda disiplin yok mu?
Dora!
Sessizlik. Seni dinliyorum.
Evet, bazen çocuklar biraz yaramazlık yapabiliyor. Ben bu okulun yöneticisiyim.
Güzel. Adını öğrenebilir miyim?
Ben Dora.
Memnun oldum, ben de Louis.
Tanışmış olduk. Öğrencileri daha yakından tanıyabilirsiniz.
Sen kimsin?
Ben maskot. Amigo kızların maskotuyum.
Evet, anladım.
Edi öğretmenim Louis çok sert.
Evet, gerçekten de öyle.
Ben Katie. Ben Sakura. Ben Lola. Ben Ricky. Ben Amber. Ben San. Ben Cici. Ben Nika.
Nika, Cici, San, Amber, Ricky, Lola, Sakura, Katie. Hatırlıyorum. Çocuklar, dilinizi mi yuttunuz?
Louis öğretmenim, ben Felix.
Ben de Thomas.
Ben de Tim.
Ben de Kevin.
Sizle de tanıştık. Sizle de tanıştık. Bu kadar mı? Siz, elleriniz niye havada?
Ben Alex.
Ben de Mir. Okulun en sakin çocukları siz misiniz, doğru mu bu? Söyleyin bakalım.
Evet, çok sakiniz.
Çok kibarız. Demek sakin ve kibarsınız. O zaman derslerden sonra sınıfı temizleyeceksiniz. Anladınız mı?
Tabii öğretmenim, anladık, tamamdır.
Tabii öğretmenim, temizleriz tabii. Aferin çocuklar, anlamanıza sevindim. Siz kimsiniz?
Çok güzelsiniz.
Biz amigo kızlarız.
Amigo kızlar mısınız? Sanki emin değil misiniz gibi.
Öğretmenim bugün çok zorlu bir antrenman yaptık da. Çok yorgunuz.
Amigo kızlar neyin zor olduğunu bilmiyorsunuz. Bugünden itibaren size bunu göstereceğim.
Louise öğretmenim, sizi anlıyoruz. Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsiniz. Ben ısırmam. Sorun bakalım.
Öğretmenim derslerimiz bitti. Eve gidebilir miyiz acaba?
Okulun bittiğini size ben söyleyeceğim. Daha yeni başlıyoruz. Gitmek yok.
Ne?
Daha yeni mi başlıyoruz?
Anlamadım, yanlış bir şey mi var burada?
Hayır Louise öğretmenim, her şey yolunda.
Tamam. Herkes sıraya girip beni takip etsin.
Arkadaşlar, Lucy öğretmeninizi takip edin.
Sakın disiplini unutmayın, tamam mı?
Yüzümü kara çıkartmayın.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Dora, terk edilmiş hayvanlar için para.
Dora, neler oluyor? Edi öğretmen neden tatile gidiyor? Teşekkürler maskot. Kızlar, Edi öğretmenin de dinlenmeye ihtiyacı var. Robot değil. Sizinle birlikte o da çok yoruluyor. Anladınız mı? Tamam Dora, anladık. Ama Louise öğretmen çok katı. Louise öğretmenden hiç hoşlanmadım. Ah kızlar, maalesef onunla geçinmeye çalışacağız. Kızlar, bunu sakın unutmayın. Öğretmeniniz kim olursa olsun sizin sadece iyiliğinizi ister. Evet Dora, katılıyoruz. Ama dersimizin bitmesine rağmen Louise öğretmen derslerin daha yeni başladığını söyledi. Haksızlığa uğruyoruz. Ayrıca antrenmanda çok yorulduk biz. Kızlar, sizi çok iyi anlıyorum ama siz de öğretmeninizi anlayın. Sanırım sizi daha yakından tanımak istiyor. Evet, sanırım Louise öğretmenle işimiz çok zor. Kızlar, onunla iyi geçinelim. Evet Lola, yapacak bir şey yok. Dora, dinlediğin için sağ ol. Hadi gidelim. Her zaman beklerim kızlar, yardım gerekirse söyleyin.
Edi, bence öğrencilerin sıralarında düzen olmalı ama buradaki her şey çok dağınık.
Louise, düzeni genelde ben sağlarım ama son zamanlarda çocuklar çok saldı.
Edi, sen tatildeyken çocukları sıkı bir disipline sokacağım. Sınıfımın dağınık olmasına asla izin vermem.
Louise, seninle çalıştığım zamanları hatırlıyorum, çok katıydın ve hala öylesin.
Edi, sana hep söylüyorum, en önemli şey disiplin. Disiplinli olmak için katı olman gerekir.
Sana katılıyorum Louise.
Edi, ben gidip müdürle konuşacağım. Sen de burayı hallet.
Tamam Louise.
Kızlar, Louis öğretmenle iyi geçinmemiz gerekiyor değil mi?
Evet, bizi sevmeli. Evet, eğer onunla iyi anlaşırsak bize karşı daha nazik olur. Peki nasıl yapacağız bunu?
Sınıfta her dediğini yapmamız gerek. Oo, tekrar merhaba Louis öğretmenim.
Kızlar, az önce sizin sınıftaydım. Ortalık tamamen dağılmış. Bana neden sınıfı temizlemediğinizi açıklar mısınız lütfen? Hemen açıklayın bana.
Biz her zaman temizleriz.
Hepsini amigo kızlar yaptı.
Evet, sınıftaki tüm eşyaları onlar dağıttı.
Evet.
Sınıfta eşyaların dağılmış olduğunu söylemedim. Yani onları siz dağıttınız. Bir daha yaptığınızı görürsem ailenizi okula çağırırım.
Öğretmenim, sınıfı biz dağıtmadık ama, değil mi kızlar?
Eşyalarımıza her zaman özen gösteririz ve çıktıktan sonra arkamıza hep toplarız biz. Louis öğretmenim, çok üzgünüm. Defterleri yere düşüren ve arkamı toplamadan çıkan bendim. Lütfen ailemi okula çağırmayın, lütfen.
İtiraf ettiğin için sağ ol ama aileni okula çağırıyorum. Birbirinizi korumanıza izin vermeyeceğim. Anladınız mı?
Evet öğretmenim, her şeyi anladık. Artık birbirimizin arkasını kollamayacağız.
Anladığınıza sevindim. Hadi şimdi.
Evet arkadaşlar, Eddie öğretmen bizden bıktı. Tatile gitti artık. Louise'e katlanmak zorundayız. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Arkadaşlar, derslere girelim demiştim. Eddie öğretmenin derslerini çok arayacağız şimdi. Yandık.
Kevin, derse girmemek senin fikrindi.
Felix, evet Eddie öğretmenin derslerinden kaçmak benim fikrimdi ama sen de istedin. Evet Felix, Kevin'a saldırma. Hepimiz beraber kaçtık.
Tamam Kevin, sinirlendim. Kusura bakma, Louis öğretmen çok katı. Bundan çok korkuyorum.
Evet, Louis öğretmen çok sert, çok. Tamam çocuklar, kolayı var. Sakin olun. Bugünden itibaren Louis'in derslerini kaçırmayacağız. Yoksa ailemizi okula çağırır. Evet arkadaşlar, Louis Hoca ile işimiz çok zor.
Evet kesinlikle kızlar, siz ne diyorsunuz?
Ne diyelim ki, şoktayız.
Eddie öğretmen çok yanlış zamanda tatile çıkıyor değil mi?
Yaz tatilinde istediği yere gidebilirdi.
Ricky, sana tamamen katılıyorum. Şimdi Louis öğretmene katlanmak zorundayız.
Arkadaşlar, bir fikrim var.
Ne oldu?
Her gün Louis öğretmene gidip ek ders istediğimizi söylemeliyiz. Olur mu böyle ha? Ne dersiniz?
Sonra?
Bizden bıkacak ve okuldan kaçacak. Biz de rahatlayacağız.
Tim, sen dahisin. Hiç aklıma gelmemişti ama ilk sen teklif edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ricky, Tim harika bir fikir buldu. Dinle şimdi. Louise'e gidip şunu diyoruz. Öğretmenim, sizden ek ders almak istiyorum.
Tamam Amber, ama ilk sen diyeceksin.
Kolay.
Burada neden oturduğunuzu anlamıyorum. Garson kaç saattir yok. Kafe kapalı.
Sadece oturuyoruz, hiçbir şey sipariş etmiyoruz. Nasıl anlamıyorsun? Amber, hadi ne istediğimizi söyle. Tim giderse ben de giderim.
Şşş, beni duymadınız mı? Kafe kapalı. Herkes dışarı, herkes.
Öğretmenim, Tim sizinle bir şey konuşmak istiyor.
Evet.
Hadi söyle Tim.
Tim, dinliyorum seni.
Öğretmenim, her gün okuldan sonra sizden ek ders almak için yanınıza gelmek istiyoruz.
Tim, okulumuzda senin gibi çalışkan bir öğrenci görmek çok mutlu etti beni. Ne zaman istersen seninle ek ders yapabiliriz.
Arkadaşlar, siz de Louise öğretmenden ek ders almak istiyordunuz. Öyle söylemiştiniz ya, değil mi?
Hey Tim, ben öyle bir şey söylemedim.
Zaten öğretmenimiz var.
Ben zaten mükemmelim, ek derse ihtiyacım yok. Ama sen Tim, Louise öğretmenle ek derslere girebilirsin okuldan sonra.
Thomas, böyle konuşmamıştık ama.
Artık çıkabilirsiniz. Biz Tim'le beraber kalıp ek ders yapacağız. Hadi bakalım.
Tim, harikasın.
Doğru karar verdin. Çalışman lazım. Önemli olan bilgileri tazelemek.
Tim, ek derslere hazır mısın?
Evet, hazırım.
Harika. Kızlar, siz de kalmak ister misiniz?
Hayır, hayır, hayır öğretmenim, ne ek dersi? Ricky ile ben bu okulun en mükemmel öğrencileriyiz. Attık hafızaya hemen. Hoşçakalın.
Görüşürüz kızlar. Pekala Tim, gidelim mi?
Gidelim Louise öğretmenim.
Arkadaşlar, Tim'e acıyorum. Evet, işler istediği gibi olmadı.
Arkadaşlar, acaba bir şeyler mi yapsak?
Ne yapabiliriz Felix?
Arkadaşlar, Tim'e üzüldüğünüzü duyduk.
Evet, lütfen anlatın.
Ne oldu? Tim'e neden üzülüyorsunuz?
Cici, Tim tüm okulun Louise öğretmene gidip ondan ek dersler almasını istedi. Anladın mı beni? Ve öğretmeni bıktıracaktık.
Anlamadım. Tim bunu neden yaptı?
Neyi anlamadın? Louise'le beraber yapayalnız.
Başı dertte olabilir.
Çocuklar, ne demeye çalışıyorsunuz?
Cici, neyi anlamadın? Okuldaki kimse Louise öğretmeni sevmiyor ki.
Kimse.
Yanına gidip onunla ek ders yapmak istediğimizi söylemek istiyoruz.
Cici, hayal edebiliyor musun? Bütün okul onunla ek derslere girecek. Çok yorulacak.
Ne olmuş? Ne var ki bunda?
Cici, ciddi misin? Biz çok kişiyiz ama o tek başına. Hepimiz de baş edemez, bıkacaktır. Evet ve okuldan kaçacaktır.
Çocuklar, güzel fikir. Sannika, ne düşünüyorsunuz?
Denemek lazım.
Denemek lazım. Gidip herkesi ikna edeceğiz.
Evet, bu fikir işe yararsa Tim şanslı olacaktır.
Evet, bize borçlanacak.
Evet beyler.
Tim, ödevlerinle birlikte 3 çalışma kağıdı yazdım. Ben müdüre gidiyorum. Sen bunları çöz.
Tabii öğretmenim.
Öğretmenim, sizden ek ders alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Biz de istiyoruz. Öğretmenim, sizden ek ders almak istiyoruz.
Tamam kızlar.
Biz de istiyoruz.
Kızlar çok fazlasınız ama.
Ayrıca ek aktiviteler de yapmak istiyoruz. Evet.
Biz de.
Telefon açmam gerek.
Tamam öğretmenim, arayın, bekliyoruz.
Önemli olan bize her dersi anlatmanız.
Çok istiyoruz.
Bilgilenmek istiyoruz.
Lütfen öğretmenim, gerçekten
çok önemli.
Sessizlik.
Lütfen.
Telefonla konuşacağım. Alo Edi, bir sorun var. Tek başıma halledemiyorum. Herkes benden ek ders almak istiyor. Kafam kaldırmıyor artık.
Öğretmenim, bize ders anlatacak mısınız?
Gerçekten sizinle ders çalışmak istiyoruz. Çok çok.
Gerçekten gerçekten.
Lütfen.
Lütfen öğretmenim, lütfen bize ders anlatın.
Lütfen, bu çok
öğretmenim, çok istiyoruz. Öğretmenim, lütfen bize ders anlatın.
Lütfen öğretmenim, lütfen bize ders anlatın öğretmenim.
Lütfen öğretmenim,
bize ders anlatın. Öğretmenim, lütfen ders anlatın bize. Lütfen öğretmenim.
Sessizlik. Kimseyle ek ders yapmayacağım.
Louise öğretmenim. Ah, gitti. Sağ olun çocuklar. Arkadaşlar videomuzu beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve harika yeni videolarımızı beklemeye devam edin. Hepinizle tekrar görüşmek üzere. Bir dahaki sefere kadar hoşçakalın.
Леди Bunny, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла.